Sanatçı bugün kendi afişini kendi asıyorsa o ülkenin sanat damarlarından biri kopmuş demektir Tıfıl.
İstersen ben assaydım abi.
Olmaz. Geçen sefer sen aslında ne olmuştu hatırlıyorsun.
Ne olmuştu abi? Hatırlatsana. Çok net hatırlayamadım abi.
Sana çok net dalarım Tıfıl. Yırttın ya lan afişi. Beautiful mind.
Zaten bunun yenisini yaptırmak lazım. Piyasada böyle saç mı kaldı Allah aşkına ya?
Değil mi? Lan neyle yaptıracağız? 3 gündür açlıktan taş yalıyoruz. Ya Tıfıl, sahne öncesi beni geriyorsun ya.
Abi şu afişin yenisini yaptırma işini düşün gerçekten.
Yaptıralım tabii, evet. Ama önce senin Ferrari'yi değiştirelim. Modeli eskidi biraz. Değil mi? Ya Tıfıl, sahne öncesi beni germe demedim mi ben sana ya? Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Tipine sıçtım. Gel bakayım.
Abi stres yapma bak. Gözüne vuruyor sonra. Abi. Yine heyecan yaptın. Kaşın gözün oynamaya başladı.
Sen boş ver kaşımı gözümü. Çık sahneye sunumu yap. Sahneye çıkınca geçer hadi. Hadi koçum. Hadi.
Değerli konuklar, fantazi müzik yolculuğunda Çorum'dan kalkıp İstanbul'a gelen müzik yolcusu, duygu yüklü şarkıların muavini, en güzel işlerin şoförü, değerli abim.
Lan ne biçim bir sunum oğlum bu? Çorum'dan kalkıp İstanbul'a gelen ne oğlum? Şehirler arası otobüs müyüm ben? Ver şunu Tıfıl ya. Ver gör bak bakalım sunum nasıl yapılırmış. Değerli konuklar, lar, lar, lar. Fantazi müzik yolculuğunda, da, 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 da. Dünya turnesi kapsamında, da, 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 da. Nihayet semtinize gelen, len, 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 len. Genç kızların rüyası, sı, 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 sı. Bir dünya starı, rı, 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 rı. Mama, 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 mazlum kuzey, zey, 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 zey. <laughs> Allah belanızı vermesin. Hale bak, sanatçı sahnede löp göt, karıya kıza yazıyorlar. Lan ayı, alkış! Ha nerede eller? Yo, yo.
Şuna bak ya.
Kalkın lan sanatçı sahnede.
Şu hareketlere bak.
Şş, alçıpan kafa, ayı.
Alkış istiyor artist.
Sana diyorum lan, bak Anadolu lambada.
Alkış istenmez. Hak edilir oğlum ya.
Oy Erzurum.
Hadi abi gidelim. Tıfıl sazı ver. Ver yavrum. Şunu ayağına bir lehim yaptırın. Buyur abi. Sağ ol kardeşim. Bismillah.
Son, 2, 3, 4, famjör, remisör. Git.
Hey hey. Yürü dilber yürü ömrümün varı, eridi kalmadı dağların karı. Vay vay. Günde 15 kere gördüğüm yari, aylar yıllar geçti gurbet oldu. Vay vay. Asmalarda üzüm, yosmalarda gözüm, biraz daha büyüsem çapkınlıkta gözüm. Asmalarda üzüm, yosmalarda gözüm, biraz daha büyüsem çapkınlıkta gözüm.
Ne oluyor lan? Senin niye kaşın gözün oynuyor?
Hop!
Lan yoksa sen sahnedeki lavukla mı flört ediyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum aşkım. Baksana sahneden iş atıyor ırz düşmanı.
Lan.
Mazlum abimi yedirmem.
Lan İnsan insana bunu yapar mı? Lan devlet sanatçısına saygınız olsun. Lan ağzıma vurma bari be. Lan sanatçıya hiç saygı kalmamış. Allah! Bizi el üstünde tutmanız lazım.
Abi ne yapalım?
Dokunmayın. Bırakın. Pervane olsun şerefsiz.
Ondan sonra da Orhan Pamuk niye gitti? Lan! Gel lan! Anam, kuş bakışı meme gördüm. Oh be!
Bağlama nerede? Dedeye diyarıydı o. Bağlama. Bağlama.
Ah lan!
Bir yerin acıyor mu abi?
Yok acımıyor. Eli hafifmiş pezevengin.
Ha iyi o zaman abi.
Acıyor tabii lan. Ağzımıza sıçtı herif. Yürüyün lan. Gidiyoruz buradan. Burada bir dakika kalmaya gerek yok artık.
O ne lan? Nereye gidiyorsunuz siz lan? İçeri girin müziğinizi yapın hadi.
Patron, paramı ver patron. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Bak yakarım kendimi, al. Yakıyorum. Zabıtada tanıdıklarım var. Şikayet ederim seni.
Bağırma lan mekanın önünde. Hala belki başımızın gözümüzün sadakası olur ya.
Allah belanı versin. Hep paramız yok diye yapıyorsunuz bunlar bize.
Tamam abi sakin ol. Boş ver. Hadi gidelim.
Ben senin ağzını burnunu kırarım da şu yanındaki sübyana dua et. Esenciles çocuğuyuz lan biz.
Tamam abi hadi gidelim abi. Boş ver be abi.
Ben o herifin yanındaki karıya bakmadım ki tıfıl.
Ne yapalım be abi? Kaderimiz böyleymiş.
Ama güzel posta koydum ha.
Koydun tabii abi.
Nasıl tırstı amına kodum.
Tırstı tabii be.
Bir gün benim değerimi anlayacaklar Tıfıl.
Anlarlar abi.
Gün gelecek kapımda yatacaklar.
Yatarlar abi.
Öf, amma dövdü lan adam.
Döverler abi.
Lan.
Yani gün gelir biz de döveriz abi.
Ay. Oh. Ay. Ay. Dayak da acıktırdı değil mi? Kapa kapıyı kapa. Ah. Şişt. Ne yapıyorsunuz lan şerefsizler? He? Şişt. Metin, Rıza. Kavga etmeyin lan. O senin abin. Heh. Ay. Ay. Ah. Dolapta bir şey var mı lan?
Dolap tıpkı bizim cüzdan gibi abi.
Tam takır diyorsun. Geçen hafta kuru fasulye yaptıydık. Ne oldu?
O geçen aydan kalmaydı abi.
Ha.
Fasulyeler filizlenince tencereyi saksı yaptım. Arada bir suluyorum. Birkaç aya toplarız mahsulü. O zaman sana taze fasulye yaparım. Abim benim.
Dövünce niye dövdü diyorsun? Espri mi lan bu sığır?
Herkes aç kalınca yağ yakar. Ama sana bakıyorum sen bayağı beyin yakıyorsun ya. Mahsul toplayacakmış da Ayşe kadın yapacakmış.
Cepte kuruş yok. Dolap tam takır. Düştüğümüz hallere bak ya.
Sağlık Bakanlığı ve İstanbul Emniyeti'nin verilerine göre yasa dışı organ ticareti son dönemde hız kazandı. Çevre ülkelerden hemoroid tedavisi bahanesiyle gelen turistlerin aslında organ ticareti için geldikleri ileri sürülüyor. Yasa dışı yollarla elde edilen sağlıklı böbreklerin 15 bin dolara kadar alıcı bulduğu bildiriliyor. Şimdi sokaktaki vatandaş bu konuyla ilgili neler diyor izleyelim.
Bugün hiç su içmedik abi. İçsek de böbreğimiz şenlense.
Şenlensin, şenlensin. Hadi. Tıfılın böbreği okutsak kaç para eder acaba? Yok ya. Lan yoksa... Of. Güzeldi böbrek bakayım. Yok artık ya.
Hayırdır abi? Niye kayacakmış gibi bakıyorsun bana?
Ne kayacağım lan senin bokluk? Tövbe tövbe pislik. Hadi yatalım yatalım hadi sabah iş var hadi. Hadi.
Abi, şu haberde dedikleri doğru mudur sence?
Heh. Ben nereden bileyim oğlum bana niye soruyorsun?
Ben diyorum ki abi, bana iki böbrek fazla. Midem yemek bulup çalışmazken bu ibnelerden iki tane çalıştırmak lükse kaçıyor. Gel şunlardan birini satalım.
Yok daha neler ya. Ya sen ne biçim bir adamsın oğlum ya. Ben dedirtir miyim ya Mazlum Kuzey kardeşinin böbreğini sattırttı.
Ya sen satmıyorsun ki abi, ben satıyorum. Bak çok para veriyorlarmış.
Tamam lan ben satıyorum.
Sen satma abi, sen satma. Senin onlara ihtiyacın var. Sanatçı adamsın sen. Ses oradan çıkıyor sonuçta. Ama ben sör rant işemesem de olur.
Tabii canım. Surround işemesen de olur. Hem bizim ilkokulda müdür din dersinde demişti. İnsan tek böbrekle de yaşayabiliyormuş biliyor musun?
Gördün mü abi?
Tabii canım. Lan böbreği satalım. Onun parasıyla benim çıkış parçasına klip çekeriz. Albüm tutunca da sana 2 tane böbrek taktırırım.